Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz kıymetli arkadaşlarım. Bugün e, kuymak hazırlayacağım. Kaymaktan kuymak nasıl hazırlanıyor? Onun tarifini vereceğim. Bütün ince ayrıntılarına ve püf noktalarına dikkat ederseniz sizler de benim gibi kolaylıkla evlerinizde hazırlayabilirsiniz bu tarifimi. Gelin hep beraber izleyelim nasıl hazırlamışım bu tarifimi. Yaklaşık iki yüz veya iki yüz elli gram kadar kaymak kullandım. Bakır bir tava tercih ettim. Görsel anlamda daha orijinal bir e, görüntü olsun istedim. Tabii ki de bakır tavanız yoksa herhangi bir tavada, sahanda bu tarifi yapabilirsiniz. Kaymağımızı tavamıza alıyoruz. Arkadaşlar e, bu aşamada ocağın e, tam orta yerde olması lazım ısısı. Çok fazla açmayın. Kaymağımızın erimesini sağlayalım. Kaymak eridikten sonra gördüğünüz gibi kenarlarından hafiften kaynamaya başladı. iki yemek kaşığı un kullandım. Ee, kıvamına bakıp daha sonra yarım yemek kaşığı daha ilave edeceğim. Bu arada tuzunu da ekledim. Damak tadınıza göre tuzunu da ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tatlı kaşığından biraz az kullandım. Bir tahta kaşık yardımıyla hem karıştırıyorum hem de unun içerisindeki e, topakları çözülsün diye tamamen pürüzsüz hale gelsin ve bu arada da unun kokusunun çıkmasını da sağlıyoruz. E, bakın yavaş yavaş zaten yağını da bırakmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Kaymağınızı siz de küçük porsiyonlar halinde dolapta, difrizde veya derin dondurucu kısmında saklayabilirsiniz. Benim gibi e, gerektiği zaman çıkarın, oda sıcaklığına gelince bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda böreklerde, çöreklerde, kurabiyelerde enfes bir lezzet katıyor. Tavsiye ederim. Kavurarak biraz unun kokusunun çıkmasını sağladım ve biraz daha yağın çıkmasını sağladım. Gördüğünüz gibi çok hafiften yağı da çıktı. Bu arada ben bir su bardağı ölçüsü olarak su bardağından bir parmak eksik soğuk su kullandım. Yani oda sıcaklığında arkadaşlar. Suyu da eklerken kontrollü ekleyin. Ben suyun tamamını kullandım yavaş yavaş ekleyerek. Hem bir taraftan da karıştırıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi suyu ekledikçe yağını da bırakıyor.
Bu arada bir şey daha belirtmek istiyorum. Ben e, kuymağı tuzlu seviyorum arkadaşlar. Fakat tatlı sevenler varsa e, tarifin en başında yarım çay bardağı kadar toz şeker ekledikten sonra karıştırarak aynı işlemi yapabilir ve bu da tatlı bir kuymak olur. E, arzu sizin. İster tatlı ister tuzlu seviyorsanız, e, hangisini seviyorsanız ondan yapabilirsiniz. Her haliyle çok güzel bir tarif, çok güzel bir lezzet. Mutlaka denemelisiniz. Kanalımı desteklemek için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda bildirim zilini de aktif hale getirirseniz bütün paylaşımlarımda anında haberdar olursunuz ve bu güzel tariflerimi sizler de denemiş olursunuz. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. İşte kuymağımızın son hali. beş dakika altı dakikada hazırlanabilen bir tarif arkadaşlar. Bir de yanına güzel bir çay hazırladığınız zaman yemelere doyamayacaksınız. Tabii ki ekmeğinizi bana bana e, kesinlikle bu şekilde yemelisiniz. Harika bir tarif. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.